Herkese merhabalar. Son bir ayda o kadar çok seyahat ettim ki arada arada da Instagram'dan paylaşmıştım. Fakat kullandıktan sonra yorum yapmak istedim. Çünkü bazılarını asla alma diyeceğim, bazılarını alabilirsin diyeceğim, bazılarını mutlaka almalısın diyeceğim bir video çekmek istedim. Bu video notlarınızı, kalemlerinizi alın. Açıklama kısmına bazılarını yazacağız. Muhtemelen bir kısmı Türkiye'de satılmıyor. Önce Londra'ya gittiğimde Londra'dan ne aldım söyleyeyim. Londra'da Westman Atelier diye, Westman Atelier diye de okunuyor. Bir marka var. Bunları genç nesillerin hepsi biliyor olabilir. Amerika'da çok popüler, TikTok'ta almış başını gitmiş. Bana da Batu'nun arkadaşları söyledi arkadaşlar. İnanılmaz bir şey. Yani 16 yaşındaki bir genç arkadaşımdan aldım. Sahara ile Nazen'i söylemişti. Gittim Harrods'a, bir sıra var, inanamazsınız. Dedim ki bestselleriniz ne? Bana bir söyleyin. Westman Atelier'in bestseller'ı arkadaşlar tabii ki highlighter'ı. Bu görmüş olduğunuz şu ikisi de bestseller. Bunları şöyle yapayım. Bu peach rengi, yani çok güzel şeftali rengi. Çok güzel bir pembelik veren. Geçen gün Instagram'da da yüzüme uyguladığım bu peach rengi aldık. Alınabilir. Çok beğendim. Kullanması kolay. Kalıcılığı gayet güzel bir ürün. Bu kontürü. Kontürü yani Charlotte'un da var. Almasan olur. Aynı şişede bir de highlighter'ı var. Highlighter Efso. Efso alınır. Highlighter'ı alın. Numaralarını açıklama kısmına yazacağım. Yani iki tonu var. Bendeki numaralarını yazacağım. Ama Westman Atelier'in alınması gereken iki ürünü var yani. Bir kontürü, bir de allığı. Hele bir tane rimeli var. Asla almayın. Hiçbir şey yaramıyor. Çöp. Yazık. Bana çok iyi uzatıyor falan dediler. Bir de ben üstüne üstlük dedim ki ay kahverengim yok dedim. Tam çöp oldu. Westman Atelier'in maskarası. Hani varla yok arasında maskaralar var ya, çok doğal, okula gidiyorum. Okuldayken belli olmasın. Öyle bir maskara arıyorsam bu. Ama beni hiç tatmin etmedi. Hiç beğenmedim. Mesela daha sonra anlatacağım. Dubai'den aldığım It Cosmetics'in maskarası yıkılıyor. Yani bu asla alınmaması gereken bir şey. Sonra tabii ki Londra'dayken Charlotte'a yine de girmeden olmazdı. Charlotte'da sürekli paylaşıyorum. Pillow Talk'un hem kalemini hem rujunu yıllardır alırım. Onu almaya diye girip çıktım. Bana bunu sattılar. Şu kiti sattılar. Bu kitin içinde en çok kullanılan şeyler var. Ne var ben size söyleyeyim. Highlighter. Highlighter dediğim bu. En çok satan, hani şuralara sürdüğümüz. Üstelik şimdi birazcık süreyim size göstereyim.
Çok beğeniyorum bunu. Gerçekten çok güzel. Bir de şu dudak rengi ruju. Eso bak zaten kullana kullana ortaya gelmişim. Bir de çok güzel bir, geçen gün sormuşsunuz yüzünde, gözümün üstünde tam böyle bronz böyle bir far vardı. Buydu o. Bu böyle bir kit tazeleme ama yani şöyle söyleyeyim, almaya değer mi? Asla almaya değmez. Çünkü şöyle demek lazım. Böyle bir çantada böyle bir şey taşıyorsam pudra olsaydı daha iyi olur. Pudra yoksa ben niye bunu alayım ki? Yani pudra olsa tamam. Dudak ruju anlıyorum. Highlighter da tazelemem ki. Saçma sapan bir para. Çöp almayın bence. Ama rujunun rengi çok güzel, o ayrı. Ama yine de açıklamaya numarasını yazacağım. Bu okey, süper. Sonra gel gör ki şeye gittim. Dubai'ye gittim. Sephora'ya gittim. Bir satışçı bir kız vardı. Beni bir katakulliye getirdi. Hepsini aldım mı? Bak It Kozmetik herhalde bonus falan aldı. Ben de kandırılmaya müsait bir anımda gittim galiba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ürün almışım. Sadece tek bir markadan. Ama bazılarını ilk almışım, bazıları orta, anlatacağım şimdi. It Kozmetik Türkiye'de var mı? It Kozmetik Türkiye'de yok. Ama Sephora'da satılıyor. Eğer yurt dışına gidiyorsanız, It Kozmetik'ten ne alacağım diyorsanız mutlaka mutlaka şu üçünü size söyleyebilirim alınması gerekenler. Bunların üçü zaten bestseller'ı ne bilen bilir. CC'si var, 50 koruma. Gerçekten kapatıcılığı olan, 50 koruma veren, ağırlık yapmayan, dokusu çok güzel. Best'i hak ediyor. Gelmiş geçmiş en iyi CC mi? CC mi? Evet. Onu diyebilirim. Bu zaten It Kozmetik'i meşhur eden ürün de bu. Çok iyi. Maskarası şu anda gözümde olan maskara. Hem dolgunluk veriyor hem uzatıyor. Fakat anladığım kadarıyla ömrü kısa. Yani ben bunu 20 kere falan kullandım. Hafiften kurumaya başladı. İyi maskarayı diğerlerinden ayıran özellik kullanım ömrü ve hemen kurumamasıdır. Bu kalitesi orta ama sonuç harika yani. Bayağı güzel bu. Sonra bestseller dediğim, bir de bu. Bestseller değil ama retinol içeren bir gece kremi var. Ben retinol çok seviyorum. Hani retinolde gelmiş geçmiş en iyi retinol Medik8 markasının retinalidir. Ben retinal 3 kullanıyorum şu anda ama ilk başlayanlar retinal 1 kullanabilir. Medik8, Medik 8 diye de biliniyor. Türkiye'de satılıyor ama bu kontrollü bir retinal. Çok beğendim. Akşam kullanıyorum. Güneş kremi ihmal etmiyorum. Bu bunu hak ediyor. Sonra Ne aldım It'ten? Gündüz nemlendiricisini aldım. Bu Bobbi Brown'un Rich Cream'inin aynısı diyebilirim. Çok güzel ama Bobbi Brown'da aynısı var. Hani muadili çok aynı. Fiyatı da aşağı yukarı aynı olduğu için çok güzel olmasına rağmen almanızı önermem. Aynı şekilde It Cosmetics'in bu güneş göz kremi de çok güzel ama bir şey söyleyeyim mi? Yine Bobbi Brown galiba Bobbi Brown'u taklit etmiş sanki geldi bana. Onun göz kremiyle bir de şeye benziyor. La Prairie'nin Cellular Eye Contour'una benziyor. O yüzden ben aşırı memnun kaldım. Yoğun bu arada, yoğun. Fakat burada muadili var. Hani mesela CC'den daha iyisi yok. Güzel, kötü değil yani. Bu alınabilir. Sonra bir tane far sattılar bana. Ne gereksiz ki. Yani sıfır, çöp. Hiç almayın, anlatmayın bile, çöp. Kafanız karışmasın. Ha, bunu geçen gün makyaj yaparken kullandım. Bronzer'ı. Bu Nars'ın Laguna'sına benziyor. Çok güzel, aşırı güzel kokuyor yani. Bayağı güzel kokuyor. Fakat bakın 10 gündür, 15 gündür kullanıyorum. Hafiften dibini gördüm. Ömrü galiba kısa. Ama rengi çok güzel. Renginin de rengi beach. Peach değil, beach. İçindeki far şey düştü. Önemli değil. Zaten onu kullanmıyorum. Bu alınır biliyor musun? Çok beğendim. Fakat ömrü kısa. Geçen gün yine konuşuyoruz. Nars'ın ürünleri şu anki ekonomik düzeyde hafif bütçemizin üstünde olabiliyor bazen. Ama biliyor musunuz, parasını hak ediyor. Yani bir yıl kullanabiliyorsun. Bu sanki 3 ayda bitecek gibi. Ama rengi çok güzel. Bayıldım. Sonra ne aldım biliyor musunuz? Ha, şunu anlatayım. 8 değil arkadaşlar, 10 ürün almışım ya. Kadına bak. Dükkanı satmış bana. Neyse. Şu Bye Bye Makeup diye. Şunun içini göstereyim. Vallahi böyle satışları da takdir ediyorum. Bak böyle kullanmışım zaten. Balm şeklinde. Yine Bobbi Brown'da var. Yine Bobbi Brown'da var biliyor musun? Bu balm şeklinde Eda eline alıyorsun, yüzüne sürüyorsun ve direkt ıslatmadan pamukla siliyorsun. Fakat iki aşama gerekiyor. Bunu kullanıyorum. Bobbi Brown'da da böyle sarı renkli olanı vardır. Üstelik ekranı da muadilini de koyalım bence. Bu ona benziyor. Hani oradan taşımaya gerek var mı ama çok beğendim. Bunun üzerine cleanser kullan dedi. Çöp. Hiç beğenmedim. Bayağı çöp. Çok daha güzel temizleyiciler var. Ben akşam mutlaka iki aşamalı. Üstelik bazen bunu kullanırım. Üstüne bir cleanser kullanırım. Üstüne bazen makyaj silme suları vardır. Onu kullanırım. Tonik kullanırım.
Sonra krem aşamasına giderim. O da serum, işte bazen iki serum, sonra krem, sonra onu hapseden başka bir serum diye gidiyor yani. Benim işim uzun yani. <laughs> Siz diyorsunuz ki Aslı Hanım cildiniz çok güzel. Ben 2 gün makyajımı silmeden yatayım, görün bakayım o güzel ciltten ne eser kalıyor. Hani bir tık emek istiyor yani, hani para değil bakın. Ben tabii bazen çok uygun fiyatlı çok güzel ürünler var. Biz bunları çektik. Üstelik bir sonraki ay bunların ucuzlarını çekeyim. Uygun fiyatlarını gideyim Gratis'e, Watsons'a, Rossmann'a ve uygun olanlarını seçeyim. Fakat ben aldıklarınızı değerlendirir misiniz, yorum yapar mısınız dediğiniz için bu videoyu çektim. Sonra bakıyorum It Kozmetik'ten bir tane concealer almışım. Hani bu şeyini beğendim. Maybelline'e benziyor. Hani çantada taşıması kolay, sürmesi kolay diye. Vallahi Maybelline bunu 10 basar ha. 10 basar. Hiç yani vasat. Kapatıcılığı da hafif. Bunu alacağım ama Maybelline'i alırım. 10 kere daha iyi. Concealer'da da favorim Nars'la bu arada Tarte. Çok beğeniyorum ikisini de. Sonra şey aldım. Bunu Londra'dan almışım. Palmers'ın ben Ashley Joy'da ayak şeyi çıkartacağım seneye serisi gibi. Ve topuk kremleri hastasıyım. Ve beğenmiyorum ya. Burt's Bees'in beğeniyorum. Neutrogena'nın beğeniyorum. Buna da bayıldım. 10 puan üzerinden 10 veriyorum arkadaşlar. Bayağı güzel. Sonra Londra'dan, Sephora'dan şey almışım. Perfect Leg Skin Miracle. This Works diye. Çok güzel. Bu ne biliyor musunuz? Göstereyim bunun şeyini. Bronz gibi içi gösteriyorum. Fakat bunu cildinize, bacaklarınıza, kolunuza falan sürüyorsun. Böyle koyu duruyor ya. Bak şimdi. Sonra peçete isteyeceğim kızlar. Bunu böyle sürüyorsunuz. Hiç öyle koyuluk kalmıyor. Islak mendil de alabilirim belki. Koyuluk kalmıyor fakat acayip canlı, güzel, böyle hani parıl parıl yapmayan, çok sağlıklı bir cilt oluyor. Bayıldım. Kokusu da güzel. Hani böyle sonuçta vücuduna falan sürdüğün zaman bayağı çok güzel kokusu var. Hafif, çok güzel bir mentol asla değil ama limon da değil. Fresh güzel bir kokusu var. Hani parlatmadan güzel canlı bir görüntü. Peçete alayım ben. Sen yandan ver istiyorsan. Bunu çok beğendim. 10 puan üzerinden. Şimdi güzel güzel de üst giyindim. Beyazlarımı kirletmeyeyim. Bu arada üstüm bazen soruyorsunuz. Ben etiketlemeyi unutuyorum üstlerimi. Bu Sevda Temli diye bir galiba oydu. Onun ürünü. Aşağıya tagleyeyim. Acayip güzel yılbaşı öncesi üstleri var. Yani bütün modelleri bende olabilir. Onun haricinde son Hong Kong'dan aldığım bir şey de paylaşıyorum ve izninizi isteyeceğim. Böyle Hong Kong'dan çok böyle Kore maskeleri aldım. Onları daha deneyimlemediğim için çıkmadı ama bunu denedim. Bu gördüğünüz ürün yüz temizleme kağıdı gibi görünen şu şekilde.
Bak bu şekilde bunu açıyorsun. Tamam mı? Çok değişik. Bu bazı restoranlarda ellerini silme şeyleri, kağıtları vardır ya. Bunu suyla beraber yaptığınızda bu köpüklü bir bez oluyor ve yüzünüzü siliyorsunuz. Çok beğendim. Bakayım yani hani etkisini iki aşamayı geçecekse ilk etapta benden geçer not aldı. Eğer beğenirsem belki buna muadil bir şey yapabilirim. Çok pratik. Hani bunu yanında taşı. Single package, tekli paket. Seyahate gittiğinde hemen yüzünü yıkamak için efsane bir ürün. Vallahi bu. Bence bunlar yani. Ha bir de şunu almışım. Yani inanılmaz. Westman Atelier yine. Gloss'u güzel. İşte bu da gloss'u. Bu da bestseller 3'müş bu arada. Peach çok güzel bir gloss. Parlaklık veren ama dudağınızı böyle konuştuğunuz zaman da hiç böyle yapış yapış mıç mıç yapmayan bir ürün. O yüzden tavsiye edebilirim. Bu kadar diyorum. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Merak ettiğiniz başka bir şey varsa, geçen Instagram'da makyaj yaparken çok soru geldi. Belki onları da ayrı bir gün çekerim. Ama benden bu kadar. İnşallah faydalı olmuştur. Herkese öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.